Evet kızlar, biliyorsunuz bu akşamüstü artık gerçekten gösterimiz başlıyor. Herkes şarkılarına ve hareketlerine alıştı değil mi? Tabii ki de alıştık öğretmenim, o nasıl soru? Ah doğru. Hayal? Evet alıştım. Em, neyse. Em, peki ya siz kızlar, siz alıştınız mı hareketlerinize? Hani siz biraz daha geç geldiniz ya, o yüzden. Alıştık öğretmenim, alıştık, sıkıntı yok. Evet çok çalıştık, alıştık. Evet güzel o zaman. Son bir kez prova yapın. Sonra akşamüstü zaten biliyorsunuz biz size haber vereceğiz. Gösteri başlayacak. Anladınız mı çocuklar? Şimdi dinlenebilirsiniz. Evet, birazdan provaya başlarsınız. Zeynep canım sen sıra bekleme. Hızlıca git provanı boşlayan yap. Tamam. Evet kızlar, siz dinlenebilirsiniz. E, Hayalcim sen bir benimle gelebilir misin? Özel bir şey konuşacağım da. Tamam. Gel hadi. Merak etme, bir şey yapmayacağım. Gel. Evet. Duyduğuma göre kızlar geldiğinden beri onlara Rüya hakkında bir şeyler söylemişsin. Öldüğünü söylemişsin. Ya doğru mu bu? Yani benim öğrendiğim bu haber doğru mu Hayalcim? Hı? Nereden çıkardınız Bayan Aylin? Ben niye öyle bir şey anlatayım yani? <laughs> Değil mi yani? Bana yalan söyleme. Eğer kızlara Rüya'nın nasıl öldüğü hakkında bir şey söylersen seni öldürürüm. Peki. Ay çok yavaşsınız ya. Biraz hızlanın. Birazdan gösteri başlayacak. Sanki sen çok hızlısın. Yani. Heh, tabii ki de hızlıyım. Bunlar ne kadar güzel. Baksana sizinkiler de çok ucuz. Benimkiler kolay sürülüyor. Eh, kendi elindekiler çok pahalı diye biz hava atacağını sanıyor. Ama hayır, onlar hiç de güzel değil. Evet ya, çok zor boyanıyorlar. Buna bak ne kadar kolay bu şekilde boyanıyor. Hadi çıkın artık kızlar. Birazdan gösteri başlayacak. Hazırlıklarınızı yaptınız mı? Hı? Yaptınız mı? Herkes hazır mı? Tabii ki de hazırız Bayan Aylin. Nasıl bir soru o ya? Ay doğru, kötü bir fikirdi. Her, şimdi herkes eşyalarını bırakıp yanımıza gelsin. Bir iki dakika sonra başlıyoruz. Tamam mı kızlar? Evet baylar ve bayanlar. İkinci Bayan Aylin'in bale okulu özel gösterisine hoş geldiniz. Bugün yanımızda özel bale müfettişi Michael var. Merhaba, bu gösteriyi izlemek benim için çok büyük bir şeref. Burada olmaktan gayet gurur duyuyorum ve buradaki kızların çok da iyi olduğunu düşünüyorum.
Evet kızlar, birazdan başlıyorsunuz. Oturma düzeninize göre gideceksiniz. İlk önce sen gideceksin Zeynep'im. Sonra Alisa, sonra Eylül, sonra da Hayal gidecek. Anladınız mı? Anladık. Seni de en sona aldık çünkü en beceriksizsin. Bu arada bunu sormaya da kalkışma. Çünkü bunu bilmen gerekiyor. Ay vallahi çok haklısınız Bayan Aylin. İyi ki de Hayal'i sona koymuşsunuz. Bence hiç daha haklı değil. Hayal gayet güzel dans ediyor ve beceriksiz falan da değil. Bunu aklından çıkart. Ya öyle mi? Sen de Hayal ikisini de beceriksizsiniz. Tek iyi dans eden benim. Ya öyle mi? Kızlar kavga etmeyi bırakın. Zeynep sen çıkabilirsin. Şimdi başlıyor. Ve sırada ilk öğrencimiz Zeynep var. Heh. Siz de bir daha didişmeyin. Heh, gördünüz mü? Bana çok alkış geldi. Size bir daha asla alkış gelmeyecek. Çünkü ben herkesi büyüledim. Kesin birinci ben olacağım. Hiç de bile çok kötü dans ettin. O yüzden birinci biz olacağız. Evet, sen de göreceksin. Bize hava atmana bedelini ödeyeceksin. Hı. Hı, haklı. Ay neyse. Alisa git artık sen. Ay haklısınız vallahi, ben gideyim en iyisi. Hı. Bak gördün mü, ben de çok alkış aldım. Yani sen birinci olmayabilirsin. Ama bu nasıl olur? En güzel dansı ben yapmıştım. Hem çok da çalışmıştım. Siz hiçbir şekilde çalışmıyordunuz. He, biz de bal gibi çalıştık herhalde. Neyse sıra benim sıram. Vallahi gösteriyi burada yapma fikrinize bayıldım. Kızlar da çok yetenekli. Ay çok sağ olun vallahi. Geçen sene normal balede yapmıştık. Ondan. Bence bayağı iyi olmuş. Evet, balede yani buz patenine girdiği için bence güzel bir fikir olmuş. Hem kızları buza tanıştırmış olmuşsunuz. Evet, çok çalıştılar kızlar da. Burayı beğendiler mi peki? Ay tabii ki de beğendiler. Bayağı bayıla bayıla çalıştılar. Yani bu fikrimizi bayıldılar yani. Çok e, hoşlarına gitti. Belki bir sonraki sene de böyle yaparız. Evet evet, böyle hem rahat oluyor hem de güzel oluyor. Evet, balenin yanında buz pateninde de alanına gelişiyorlar. Evet doğrusunuz, yani daha önceden söylediğim gibi sonuçta balede buz patenine giriyor. Bu arada sadece Hayal kaldı değil mi? Onun dışında şu an Zeynep çok önde gidiyor. Evet, Zeynep bayağı önde gidiyor. Büyük ihtimalle birinci olacak. Ama Hayal'e de bir bakalım. Haklısınız.
God save the prom queen, teenage daydream, just another dressed up heartbreak. God save the prom queen, only eighteen, turned her tears to diamonds in her. God save the prom queen, Daydream, just another dressed up heartbreak. God save the prom queen, only eighteen, turned her tears to
Hayal lütfen uyan. Hayal ne olur iyi ol. Evet Hayal. <laughs> Gördünüz mü beceriksiz şey. Daha doğru düzgün buzda bile kayamıyor. Nasıl böyle yapacak bu? <laughs> Sen sus Zeynep. Atarlı. <laughs> Hayal ne olur ya. Evet Hayal, sen onları dinleme. Sen çok iyi dans ediyorsun. <laughs> İnanmıyorum size. Kız bayıldı ve sakin olun diyorsunuz. Yani inanamıyorum. Ya önemli değil çünkü hani bozulsun istemedi. Bozulsun istemedi mi? Yani sen Hayal'e önemsemiyorsun demek ki. Hmm, öyle mi? Hayal'in kontrolleriyle ben ilgileneceğim. Eğer sen ilgilenirsen onlara hiçbir şey yapmamalarını söylersin. Çünkü sen Hayal'le ne ilgileniyorsun ne de onu seviyorsun. Ve onun yeteneğini fark etmiyorsun. Ama yani ne olur ne olur beni kovmayın yani. Yani bir sürü ünvanım falan var. Eğer hayır hayır kovmayacağım ama eğer sonra bir alırsa ünvanını alırım. Zeynep sen de gülmeyi kes ve arkadaşına biraz daha saygılı ol. <gasps> Kızlar siz burada kalın, tamam mı? Ben işlemlerle ilgileneceğim. Doktor falan çağıracağım. Onlar durumlarını yapın. Merak etmeyin, Hayal iyi olacak. Gerçekten mi? Yani evet çocuklar, gerçekten merak etmeyin. Umarım gerçekten de iyileşirsin Hayal. Sen çok iyisin. Evet. Merak etmeyin, şu an durumu iyi. Sadece bir ameliyata ihtiyacımız var. Büyük ihtimalle yaşayacak. Hem durumu o kadar da ağır değil. Merak etmeyin. Bir, yani uzun sürebilir ama. Of ya, umarım gerçekten söyledikleri gibi olur. İyi düşünün kızlar, gerçekten de öyle olacak. Hiç merak etmeyin, tamam mı? Ben başka rekorlara bakmaya gidiyorum. Çünkü onlara hala kızgınım. Eğer Zeynep ve Bayan Aylin'in bozuntusu olmasaydı hayal bunlar olmayacaktı. Ben onlara biraz daha azarlayacağım. Siz burada kalın, tamam mı? Üf ya, biz de bekleyelim bari, yapacak bir şey yok sonuçta. Hı hı.
A princess doesn't cry. A princess doesn't cry. Over monsters in the night. Don't waste our precious time on boys with pretty eyes. A princess doesn't cry. A princess doesn't cry. Burning like a You feel it all inside.
Merak etmeyin, durumu iyiymiş. Yani bir iki saat uyanırmış ama akşama kadar da olabilirmiş. Ama merak etmeyin iyiyim. Bak gördünüz mü kızlar, Hayal iyiymiş ama uyanması biraz uzun sürebilirmiş. O zaman ne yapalım biz? Oturun, bekleyin. Ee, onun yanında oturun. Ona iyi sözler söyleyin. Vaktinizi geçirin. Olumlu düşünün. Peki. Galiba gerçekten otursak iyi olacak. Haklısın Eylül. Üf ya.
A princess doesn't cry. A princess doesn't.
Hayal, iyi misin? Ne oldu? O, o cadı onu öldürdü. Onun, onun ne diyorsun Hayal, iyi misin yani? Ben de şaşırdım. Ne diyorsun? Rüya, Rüya, Rüya'nın kütüphanede öldüğü gece Bayan Aylin onu bekliyordu. Yani Bayan Aylin gece kimse fark etmiyorken Rüya'yı öldürdü. Ne Bayan Aylin neden böyle bir şey yapsın? Çünkü o Rüya'yı sevmiyordu. Aynı beni sevmediği gibi. Bu yüzden ondan kurtuldu. Yani senden de mi kurtulacak? Büyük ihtimalle evet. Evet. Bu yüzden Alisa ne olur kıyafetimi getir. Buradan kaçmalıyız. Peki peki. Bana her şeyi anlatabilir misin? Biz sonra Alisa'ya anlatırız. Peki. Hızlı olmamız gerek. Yakalanmamalıyız. Evet, her an biri çıkabilir. Hı hı. <gasps> Araba Alisa!